Evet, önümüzdeki günlerde 1 Şubat'ta kapılarını açacak efendim. Türkiye'nin en büyük uluslararası tarım ve hayvancılık fuarı biliyorsunuz. İzmir'de efendim. Menemen Belediyesi de katılıyor. Haber olarak geçmişler, değerlendirelim istedik. Menemen Belediyesi oldukça da özenli hazırlanıyor anladığım kadarıyla. Fotoğraflardan da gördüğünüz gibi stand fotoğraflarını paylaşmış basınla Menemen Belediyesi. 1-5 Şubat tarihleri arasında düzenlenecek Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na damga vuracak adeta Menemen Belediyesi. Bu arada açılışa Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin de katılması bekleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun programı uygunsa eğer gelmesi bekleniyor Tarım Fuarı'na efendim. Menemen Belediyesi de adeta bir çıkarma yapacak. Daha doğrusu Menemen çıkarma yapacak. Sadece Menemen Belediyesi değil, Ticaret Odası, Ziraat Odası, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi aynı anda Menemen Belediyesi ile beraber fuardaki yerlerini alacak efendim. Biliyorsunuz çömlekte çok iddialı bir konuma gelmek istiyor Menemen. Geçtiğimiz günlerde de aylarda da birinci Menemen Çömlek Festivali'ni, Uluslararası Çömlek Festivali'ni yapmıştı efendim. Çömlekçiler de dernek olarak katılıyor fuara. Başkan Aydın Pehlivan, bir tarım kenti olan Menemen'imiz birçok önemli tarımsal ürünü yetiştiriyor. Menemen Belediyesi olarak Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda kuracağımız standımız da tarım zenginliklerimizi misafirlerimize, katılımcılara anlatacağız diyor. Hayata geçirdiğimiz ve geçireceğimiz önemli projelerimizde anlatma, tanıtma fırsatı bulacağız diyor efendim. Başkan Aydın Pehlivan. En önemli üzerinde durduğu konu da başkanın Menemen'de yetiştirilen ürünlerin yeteri derecede anlatılmaması. İşte bu da bir fırsat olarak görüyor Sayın Başkan. Fuarın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Menemen için orada gereken her şeyi yapacağız diyor başkan. 1-5 Şubat tarihleri arasında tüm misafirleri de bekliyoruz diye de ekledi.